Merhaba arkadaşım. Bugün seninle maddenin tanımını yapacağız. Madde nedir ve maddenin yapısı nedir? Bunun tanımını yapacağız arkadaşlar bir dakikada. Madde nedir? Boşlukta yer tutan ve kütlesi olan her şeye madde denir. Madde dediğimiz şey kütlesi, eylemsizliği, hacmi ve tanecikli yapısı olan her şeye madde diyoruz biz. Bu madde, yani bütün yaratılan her şey maddedir arkadaşlar. Bu dört özelliği ortak. Kütle, hacim, tanecikli yapı, eylemsizliği olan şeyi diyoruz arkadaşlar. Peki eylemsizlik dediğimiz şey ne arkadaşlar? Bir cisim, duran bir cisim durmaya devam ediyor. Hareket eden bir cisim ise sabit hızla hareketine devam ediyorsa arkadaşlar biz buna eylemsizlik diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Maddenin yapısı da tanecikli olabilir, boşlukta olabilir ve hareketli yapıda olabilir. Katı, sıvı, gaz olma durumuna göre değerlendiriyoruz arkadaşlar.